Vesaire diğer minerallerle birleştirerek bunu nötr bir hale getirir, depolar, depolar, depolar. Yani peynir yemek zararlı.
Hı hı.
Safra, şey, safrada çamura dönüşür, taşa dönüşür. Çünkü asidoza sebep olur. Aşırı yağlı yemekler, kilo problemi, spor yapmama, hareketsizlik, birçok şey safra kesesinde taş veya çamur oluşmasına sebep olur. İnce bağırsak da safrayı absorbe edemezse karaciğer aşırı safra salgılar. Bu da safra asidi, yani kolesterol, safra taşına dönüşür.
Hı hı.
Peki ne yapmak gerekir? Bu çok kolay, çok basit. Eskiden Osmanlılar zamanında bile atalarımız yüzlerce yıl ne yapmış? İngiliz tuzu dediğimiz magnezyum sülfat heptadiyen, yani kimyadaki adı, halk arasındaki adı İngiliz tuzu.
Hı hı. Hı hı.
Bundan iki yemek kaşığı bir bardak suya, bir bardak suya iki yemek kaşığı, az değil ha, dolu dolu katabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu biraz metalik bir tat verdiği için bazılarının hoşuna gitmeyebilir ama ameliyattan iyidir.
Hı hı.
Şimdi kişi ameliyat olursa ne olur? Şöyle iki yemek kaşığı koyuyorsunuz bir bardak suya, karıştırdığınızda bu çözülür. Çözülen bu magnezyum sülfatı afiyetle içiyorsunuz. Ha, benim <laughs> rahatsızlığım olmadığı için içmiyorum. Bir tadına bakayım nasılmış. Hmm.
Nasılmış?
Metalik bir tat ama içilir. Mecbur kalırsa içilir. Şimdi bu magnezyum sülfat, yani İngiliz tuzunu denemek için birkaç defa içtim. Metalik bir tat var. Kişi bunu içtiğinde safra kesesindeki taşı, çamuru temizler. Fakat bunu içtikten sonra on beş yirmi dakika sonra yarım su bardağı buraya kadar limon suyu, üstüne de zeytinyağı.
Hı hı.
Yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu. Yani bir bardakta limon suyu ve zeytinyağı karıştırıyor, içiyor kişi.
Hı hı.
Ne yapıyor? Safra kesesi armut şeklinde bir organ. dört ile altı santim büyüklüğünde, armut şeklinde.
Hı hı.
İmbik gibi bunun kanalı var. Kişi yemek yediğinde Besinler midede gelir, sindirilir. Besin sindirildikten sonra midede on iki parmak bağırsağına geçer. on iki parmak bağırsağına geçince karaciğerin salgılamış olduğu safra, safra kesesinden on iki parmak bağırsağına aktarır. Hı hı. Karşısında hemen safra kesesinin açıldığı kanal hemen karşısında pankreasın on iki parmak bağırsağına açılan kanal var. Hı hı. Buradan da ne gelir? Enzim, lipaz, amilaz, tripsin. Bunlar birbiriyle karşılaştığında ne olur? Kargodan gelen paket gibi bunlar açık olarak gelmez, aktif olarak gelmez, pasif. Kutunun içerisinde özel bir yapıda gelir. Mesela lipaz, lipoksijinaz şeklinde gelir. Tripsin, tripsinaz, yani özel bir kutuda içine geliyormuş gibi gelir. Pankreastan gelen enzimle safradan gelen şey, safra kesesinden gelen safra, kolesterol birbiriyle karıştığı zaman hı hı. kargodan gelen paket gibi açılır, karışır. Yemiş olduğumuz besinlerin sindirilmesini sağlarlar. İşte bazı anormalliklerden, yanlış beslenmeden vesaire vesaire, çeşitli sebeplerden, spor yapmamaktan, hareketsizlikten vesaire veya aşırı kimyasal ilaç kullanmaktan veyahut da enfeksiyondan, çeşitli sebeplerden olabilir. Safra taşı, safra çamuru oluşur. Tabii burada en önemli, en tetikleyici faktör nedir? Alkol. Yani karaciğer yağlanmasına sebep olursa hı hı. karaciğerin fonksiyonları azalır. Karaciğer yağlanırsa, karaciğer neden yağlanır? Alkol, ama bazıları diyor ki ben alkol kullanmıyorum. Yani çoğu insan tabii Müslüman olduğu için alkol kullanmıyor ama bağırsağında mantar varsa hı hı. normal içilen etil alkolden yüz kat daha tehlikeli alkol üretir mantar. Ne üretir? Metil alkol. Şu kadarı kör eder, bu kadarı öldürür. Metil alkol duyarsınız. İşte Bodrum'du, Fethiye'di, Dalaman'dı, turistik yerlerde turistlere sahte alkol satarlar. Merdiven altı alkol üretenler, alkol pahalı olduğu için merdiven altı üretirler. Metil alkolü nerede bilecek içinde metil alkol olup olmadığını kontrol yok. Bu da içenler öldürür veya kör eder. Yani çok büyük tehlike. İşte metil alkol, bağırsakta mantar varsa mantar yavaş yavaş az az metil alkol üretir. Bunu karaciğer arıtmaya çalışır, çalışır. Zamanla karaciğer yorulur, yağlanır, taşlar oluşur, çamur oluşur vesaire vesaire. Karaciğer büyür. Karaciğerin en büyük düşmanı nedir? Mantar. Dolaylı olarak. Hı hı. Bağırsaktaki mantarların üretmiş olduğu toksik madde karaciğeri yavaş yavaş bitirir. Bir kişi otuz yıl alkol içse karaciğeri birinci veya ikinci dereceden yağlanır. Fakat bağırsağında yoğun mantar varsa kişinin altı ayda yağ aynı duruma gelir. Bu nedenle bağırsaktaki mantarlardan kurtulmak gerekir. Yoksa birçok hastalığı ne yapar? Tetikler.
Bu İngiliz tuzuyla safra kesesini taştan, çamurdan kurtulmak mümkündür. Ha, kaç paradır? Çok ucuz. on lira, yirmi lira. Yani şöyle bir kavanoz. Şimdi şöyle bir olay anlatayım. Fuardaydım. Fuarda bir bayan geldi. Dedi ki nar çekirdeği yağ iki yüz elli mililitre. Baktı dedi ki fiyatı kaç lira bunun dedi. otuz beş lira dedim. iki yüz elli mililitre. Kadıncağız tamam geliyorum dedi, kaçtı gitti. <laughs> Dedim ki ne oluyor Allah Allah. Biraz sonra geri geldi. Dedim ki ne oldu? Ne vardı? Neden sordunuz fiyatını geri kaçıp gittiniz? Dedi ki yirmi mililitresine kırk lira verdim dedi. Allah Allah. Dedim bu altın değil. Biz de satıyoruz. Ama kaç liraya? iki yüz elli mililitresini otuz beş liraya. Diğer vatandaş yirmi mililitresini kaça satıyor? kırk liraya. Yani o litresine iki bin liraya satıyor. Biz yüz kırk liraya. Yani biz de kazanıyoruz, o da kazanıyor. Yani bu nedenle bu ben aslında İngiliz tuzuyla benim işim olmaz. Ama neden yapıyorum? Bunu elli euroya satan var. yüz euroya. Yani o kadar fahiş fiyatla satılacak bir şey değil aslında. Nedir? Mineraldir. Bunu böyle yaparak insanların yani dolandırmaya gerek yok. Dürüst olmak, temiz olmak gerekir. Yani sadece bu dünyada <laughs> hayat bitmiyor. Bir de bunun öbür tarafı var. Evet, safra kesesindeki taştan kurtulmak çok kolay. Geçenlerde bir beyefendi birçok hastalığı var. İşte karaciğerinde önce temizlikle başlayalım dedi ki, dedim kullan bakalım ne olacak. on beş gün sonra geldi adamcağız. on beş gün kullanırsa iyi olur. Bir defa kullandığında akşam yemeklerden önce, yarım saat, bir saat önce kullandığında ishal yapar bunu. Bu şekilde kullanırsa. Bu nedenle yarım saat sonra yemek yemekte fayda var. Adamcağız geldi, elinde bir kavanoz, içi taş dolu. Kireç gibi. Aslında safra taşı, safra çamuru ne renkte olur? Yeşilimsi, sarımsı, jelibon gibi olur. Bunda bembeyaz kireç. Dedim ki bu ne? E, safranda döküldü. <laughs> Dedim ki inanılacak gibi değil yani. Normal olarak safra taşı, safra çamuru nasıl olur? Yeşilimsi veya sarımsı, jelibon gibi yumuşak olur. Bunda avuç dolusu yeşilimsi bir şey çıktıktan sonra arkasından kireç gibi madde dökmüş. Şaşırdık kaldık. Yani her türlü isterse hatta bir bayan da yüz yirmi tane taş düşürdü. <laughs> yüz yirmi tane taş nasıl dayanmış?
Bayağı.
İşte bazılarını, bazılarında iki milimlik taş olsa dayanamıyor. Hassas oluyor. Bazılarında yüz yirmi tane oluyor hala maşallah <laughs> fark etmiyor. Son ana kadar fark etmiyor. Her türlü taş, safra taşı, safra çamurunu çok problemsiz temizlemek, arıtmak, kurtulmak mümkündür. Problem değil.